Selam kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben size bir söz verdim, abone çekilişi yapacağım. altı kişi bana yazdı katılmak istiyorum diye. Ben de üç kişiye abone verme kararı aldım. altı kişiyi Çarkıfele'ye yazdım. Açalım şu çarkı hemen. Tam olarak üç kişiye üçer abone veriyorum. İlk talihlimiz kimmiş öğrenelim mi? üç kişi bakın. Tamam, ilkini öğreniyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda. Hava Eray ilk talihlimizmiş. Hemen ekran fotoğrafı alalım. İkinciyi öğrenelim mi, öğrenmeyelim mi? Öğrenmeyelim ya. Biraz heyecan mı yaratsak? Şimdi öncelikle Hava Eray'ı silelim ki karışmasın. Havacığım seni sildik buradan. Çünkü üç abone kazandın tam olarak ben de. Hava'ya bir alkışı en sonda vereyim. Şimdi burada kaç kişi var? Şöyle karışık yaptım ama bir şey olmaz. Herkes yine şansı eşit. Ay. Yusra! Yusra kazandı canım, tebrik ederim. Yusra yirmi sekiz yüz doksan üç kazandı bizden abonelerimize. Abonene. Yusra'ya da bir alkış alalım. Tam olarak üç abone kazandı Yusra bizden. Şimdi arkadaşlar çeviriyorum. Son tarihimizi öğrenelim mi, öğrenmesek mi ya? Öğrenmeyelim bence, boş verin. Öncelikle Yusra'yı silelim. Yusra seni de sildik ama çok renksiz oldu. Durun. Şu an ben şu renkleri bir değiştireyim. Mavi yapalım bir tane. Böyle güzel görünüyor mu? Tamam. Son tarihlerimizi öğreniyoruz. Seda Doğan kaldı. Cahit Topaloğlu kaldı. Love on üç dört yüz on bir kaldı. Muki Muki kaldı.
Seda Doğan kazandı. Seda Doğan kırk altı ellide bizim arkadaşlar üçüncü talihlimiz oldu. Şimdi kazananlara sırayla bir alkış alacağım. üç aboneyi kazanan ilk talihlimiz Havva Eray'a bir alkış alalım. Madalyasını takdim etmek üzere buraya davet ediyorum. Tamamdır. İkinci talihlimiz Yusra yirmi sekiz yüz doksan üçe kocaman bir alkış. Madalyasını takdim ediyorum. Ve son talihlimiz şöyle yakınlaştım. Seda Doğan'a kocaman bir alkış. Benden üç abone kazandınız. Bu videomuzun da bugün sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.